Evet, sizlere bugün Marmaris'ten Rodos'a nasıl gidilir bunlarla ilgili bilgi vereceğim. Şimdi tabii ki birazdan botun olduğu yere gidiyoruz. Yeşil Marmaris botlarıyla Marmaris'ten Rodos'a hareket edeceğiz. Burası Rodos'a gidecek olduğumuz liman. Gördüğünüz gibi yine Rodos'a gidecek olan insanlar yavaş yavaş sıraya girmeye başladılar. Buraya geliyorsunuz Marmaris'te. Burası Marmaris Gümrük. Yani Rodos'a uluslararası çıkışları yapabileceğiniz alan. Buraya gelip buradan boarding kartınızı alıyorsunuz. Boarding kartınızı aldıktan sonra <laughs> da şurada görmüş olduğunuz kapıdan içeriye giriyorsunuz ve bota gidiyorsunuz.
Sizi filme alıyoruz.
Boarding kartınızı da şurada check-in gişelerini göreceksiniz. Bu check-in gişelerinden alabilirsiniz. Yaklaşık olarak bir saatlik bir yolculuk sonucunda keyifli bir yolculukla birlikte Rodos'a ulaşmış olacağız. Sizler de eğer Rodos'a gitmeyi planlıyorsanız yapmanız gerekenler çok basit. İlk evvela internet üzerinden online olarak biletinizi alabilirsiniz Marmaris Rodos. Bu seferleri yapan en büyük firma Yeşil Marmaris Tur. Dolayısıyla onlardan biletlerinizi alıp hazır bir şekilde Marmaris Limanı'na gelebilirsiniz. Ve buradan check-in işlemlerinizi yaptıktan sonra yine normal havalimanlarındaki gibi işlemlerinizi gerçekleştirdikten sonra hep birlikte bota geçiliyor. Ve ondan sonra aynı işlemlerle birlikte Yunanistan'a hareket ediyorsunuz. Bakalım bir saat sürecek olan bu yolculuğumuz nasıl geçecek? Umarım keyifli olacak.